Arkadaşlar iyi günler. Aracımız V T R bir altı benzinli. Faruk kardeşim Bursa'dan geldi. Triger kayışı değişimi için yüz otuz binde araç. Hiç triger kayışı değişimi yapılmamış. Şimdi triger kapağını yeni söktük. İlginç bir olayla karşılaştık. Kendisine de bahsettim direkten döndüğünü. Şu an kayışın halini görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar benzinlerde yüz yirmi bini geçirmemeye özen gösterin. Mümkünse yüz bin hatta. Evet, şuradan kayışın şu halini de göstereyim. Evet, bakın. Faruk, ışığı tutar mısın? Evet, kayışın durumunu görüyorsunuz artık. Kayış tamamen ölmüş. Buraya artık yani ucu ucuna girmiş. Diyecek bir şey bulamıyorum. Her şey meydanda zaten. Şimdi değişimi yapacağız. Aracımız, tekrar hatırlatayım, bir altı yüz onluk benzinli V T R. İyi günler dilerim.